Zevk sahibisin dostum. Burası iş görür. Bir hediye. Avucumda. Hah, burada. Düşman başına bir mermi yeter herhalde, değil mi? Güldüğüme bakmayın lütfen. Bu işi gerçekten ciddiye alıyorum. Mi oynamak istiyorsunuz? Artık ölü sayılır. Oho, bir hoş oldum. Bu silaha bayılıyorum. <laughs> Keyifli oluyor. Çok eğlenceli. Muazzam. Eh, ceketi değiştirecektim zaten. Bu hiç hoş değildi. Burada yaşananlar ne acı. Çok kötü bir kazaymış. Ama benimle bir alakası yok tabii. Çöp oldu resmen. Sırlarıma iyi sahip çık Cypher. Dost kalmamız herkesin yararına olur. Sova, ilkeleri olan bir adamsın. Ama daha önce de kuralları çiğnediğin oldu değil mi? Aa, hiç olmaz mı? Beni gördüğüne sevindiğini biliyorum Viper. İçinden gülümsüyorsun eminim. Astra, seni görmek büyük bir zevk. Hizmetinizdeyim matmazel. Diğer tarafın kapısını açacak anahtar benim Brimstone. En azından seviyormuş taklidi yapsa. Bonjour Yoru. Bakıyorum da yine her zamanki gibi neşe dolusun. Şu karşı taraftaki yakışıklı da kimmiş? Ha benmişim. Tabii ya. O Cypher elindeki bilgilerin öneminin farkında mı acaba? Dikkatli olmalıyım. Aa, diğer Astra. Ölürse o metal kolunu bana getirebilir misiniz lütfen? Mersi. Aa, fark edildik. Beni takip edin. Giriş nasıl yapılırmış görsünler. Hmm, burada yaptıkları değişiklikleri beğendim. Misafirlerimiz geldi. Onları hayal kırıklığına uğratmayalım, olur mu? Olamaz, işgalciler radyanitlerimizi almaya geldi. <laughs> Üzgünüm. Hadi vuralım şunları. Son kontrolleri yapalım. Herkes harika görünsün. Ben mi? Ben hep iyi görünürüm. Hadi. Bugün ölürseniz sizi asla unutmayacağım. Sizinle savaşmak onurdu. Kazanalım yeter mantalitesi bana yakışmaz. Gideceğiz ve farkımızı göstereceğiz. Bu öldürme işi hiç hoşuma gitmiyor ama hep derim bir şey yapacaksam en iyi şekilde yaparım. Merak etmeyin. Ben buradayım. Bu iş çocuk oyuncağı olacak. Tarzın çok iyi K O. Tam bir klasik robot ama gelişime açıksan çok güzel fikirlerim de var. Neler öğrendiğini anlat bana Cypher. Pardon, bize. Anlat bize.
Öyle bir ceketi ben asla taşıyamam Killjoy.
Her her rakip.
Ama sen de mükemmel duruyor.
Oy! O sıkıyor.
İtiraf edeyim, seninle çalışmak çok keyifli Reyna.
Nice.
Bu kadar tecrübeli silah arkadaşı kolay bulunmuyor. Yaptın yine yapacağını Astra. Nutkum tutuldu. Bravo. Sova'ya bakın, resmen şov yaptı. Bu adam işi biliyor. Muhteşemdi Cypher, beni şaşırtmaktan bıkmıyorsun. İyi iş çıkardın K O. Kimse seni tutamıyor dostum. Muhteşem bir iş çıkardın Reyna. Gözlerime inanamadım. Eline sağlık Yoru. Tebrik ederim. Dikkat edin, kopyam vurmasın. Öldürür. Kopyamı mı öldüreceğiz yani? Öyle olsun. Merak etmeyin Radiant dostlarım. O hesap makinesinin fişini çekeceğim.
Kanka.
Cypher'ları çok fazla şey biliyor. Anlaşılan bu yabancılar beni öldürmek istiyor. Ne yapalım? Bu ne ilk ne de son. Bakalım bizim için bu sefer ne planlamışlar. İşler iyi gitmese bile pes etmek yok. Karizmamız çizilmesin. Bu silahlar hiç fena değil ama müsaadenizle kendi silahlarımı da getireceğim. Silah seçimi bir nevi kişilik analizi. Silahını seç, sana kim olduğunu söyleyeyim. Acaba bu sefer hangi silahı alsam? Hoşça kal. Elveda. Kaçtım.